Sayın, sayın seyirciler, Nevşehir'de bir cami inşaatı çökmüştü. Elimizde onunla ilgili görüntüler var. Onları ekrana getiriyoruz şimdi.
Ya üstüne basmasınlar ya.
Çöken cami enkazında arama çalış, arama kurtarma çalışmaları devam ediyor gördüğünüz gibi ekranlarda. Enkazdan vatandaşlar çıkartılıyor. Nevşehir'in Acıgöl ilçesinde organize sanayi bölgesindeki cami inşaatındaki kurtarma çalışmalarını izliyorsunuz ekranlarda.
Ya üstüne basmasınlar ya.
İnşaatta çalışan işçilerin enkaz altında kaldığı bildiriliyor. Onları kurtarma çalışmaları ekranlarda gördüğünüz üzere devam etmekte. Herhangi bir ölü ya da, ölü ya da yaralı hakkında bir haber yok şu anda. Bir kişinin kurtarılışını izliyorsunuz zaten ekranlarınızda. Çöken cami inşaatı ile ilgili gelişmeler oldukça haber vermeye devam edeceğiz size.
Bengütürk nokta com haber veriyoruz. Haberiniz olsun.